Kisvemiz düğnedir ama evvelinden pusatımız keskindir. Fethe gideriz, haydi! Haydi o vakit. Bilecik'i başlarına yıkalım.
Kuruluş Osman, doksan birinci bölüm ilk fragmanı yayınlandı. Uzun bir aradan sonra Bala Hatun ile Malhun Hatun tekrar kılıç kuşandılar. Analiz videolarımızda belirttiğimiz gibi, doksan birinci bölümde Bilecik Kalesi fethediliyor. Ancak fragmanda Orhan Bey ve Alâeddin Bey hiç gösterilmediğinden, onların kurtarılması tahminimizce doksan ikinci bölüme kalacak. Bilecik Kalesi'nin fethi için gerçekleşecek savaş sırasında, şehzadeler, Tekfur Basileus tarafından, Yarhisar Kalesi'ne kaçırılacak diye düşünüyoruz. Zaten Osman Bey, tarihi akışta da Bilecik Kalesi'nin fethinden hemen sonra Yarhisar Kalesi'ne yöneliyor. Bu durum, yani Osman Bey'in Bilecik fethinden hemen sonra Yarhisar üzerine saldırısı, dizide şehzadelerin Yarhisar Kalesi'ne kaçırılmış olması ile açıklanacak. Üçüncü sezon sonunda diziye veda edecek bazı karakterler bulunuyor. Bunlar İnegöl Tekfur'u Aya Nikola, Selcan Hatun ve Gündüz Bey. Ancak şunu belirtelim ki Gündüz Bey, oğlu Aktimur ile kavuşmadan diziden ayrılmayacak. Yani birkaç bölüm içerisinde Aktimur Bey diziye dahil olacak ve dördüncü sezonda Gündüz Bey'in yerini alarak Osman Bey'in yanında yer alacak. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Yeni bir videoda buluşmak üzere, sağlıkla ve mutlulukla kalın.